Hepinize merhaba sevgili meslektaşlarım. Sizlerle birlikte hızlı bir açılış yapmamız lazım. Çünkü sınava çok az bir zaman kaldı. Gerçi bu durum izlediğiniz zamana göre değişir ama neyse. Videolar hakkında bilgi vereyim. Şu an izlemekte olduğunuz videoda soru üzerinden ezberletmeden öğreterek konuyu anlatıyorum. Videolar uzun olabilir ama öğretici olacağına eminim. Daha sonraki zamanlarda insanlığa faydası olmuş bilim insanlarının neler yaptıklarını anlatacağım videolar gelecek. Bunların üstüne eklenen her konsepti öğreneceksiniz. Sakın ezberlemeyin. Öğrenin ki bunu da uygulayabileceğiniz en güzel kanal bu kanal. Sizin gibi bir öğrencinin size ders anlattığını unutmayın. Üstelik bu öğrenci diğer meslektaşlarının ne yapamadıklarının farkında. Bu videonun oluşmasında emeği geçen düşük yazılı notlarıma teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Unutmadan şunu söyleyeyim. Matematikten zevk almaya bakın. Evet, saygıdeğer meslektaşlarım, yani saygıdeğer öğrenciler, geleneksel olacak olmasını ümit ettiğim sorularla konunun ilk bölümüne hoş geldiniz. Az önceki yakışıklı arkadaşımız size bu olayı anlattığını düşünüyorum. Umarım anlatmıştır, tembellik yapmamıştır. Birinci sorumuza başlayalım. Eşitsizliklerden başlıyoruz. Soruları çözerek konuyu anlamaya çalışıyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz. Ezberlemeye bunları geçelim. Hadi başlayalım. Elimizde bir eşitsizliğimiz var. Eşitsizlik dediğimiz şey nedir? İşte mesela 3 büyüktür 2, bu bir eşitsizliktir. Biz ne diyoruz mesela? X eksi 2 bir denklem değil mi? Bu bir denklem. X eksi 2 eşittir fx, bu bir fonksiyon. X eksi 2 büyüktür 0 dersek bu da eşitsizlik oluyor. Eşitsizliği ne olduğunu az çok biliyoruz zaten. Sorumuzu çözelim. Çözüm kümesini soruyor bize. Diğer sorular daha güzel yazıldı. Bu biraz sonradan çekildiği için dandik olabilir, kusura bakmayın. Şimdi aklıma ne gelecek? Ben bu soruyu çözerken iki farklı yöntem uygulamak istiyorum. Birincisi herkesin gördüğü tabela yöntemi, tablo yöntemi. İkincisi de sadece matematiği oyun olarak görmek isteyenler için, matematikten zevk alanlar için grafik çizerek soruyu bulma yöntemi. Tavsiyem budur. Matematik daha zevkli hale gelir. Şimdi iki yöntemle deneyeceğiz. İlk başta böyle deneyelim. İşaret bulacağız değil mi? Bu ifademiz bu çarpı bu nerede büyüktür sıfırdan? Şimdi hemen yazalım. Bu grafiği ayrı ayrı çizebiliriz. İsterseniz x eksi 4 çarpı x artı 2 ayrı ayrı buraya çizin ya da birleştirip parabolik bir şekilde çizin. Hiç fark etmez. İkisini de deneyelim. Hatta bir tanesini şuraya yazalım. X eksi 4 çarpı x artı 2'yi farklı farklı deneyelim. İlk başta parabolik bir şekilde. Çünkü bu bir denklem ya. Ben bunu çarptığım zaman parabol olur. Parabolü de buraya çizebilirim. Ayrı ayrı da çizebilirim işaretleri incelemek için. İlk başta ben bunu parabolik yazıp x kare yani x kare eksi 2x eksi 8 olarak yazıp çözüme ulaştırmak istiyorum. X kare eksi 2x eksi 8 yazdım. Bizim için kökler çok önemlidir. Eşitsizlik çözmek istiyorsa. Neden çok önemlidir? Çünkü kökler bize işaretin değişip değişmediğini, değişeceğini, nasıl değiştiğini, neden değiştiğini hepsini anlatan ifadelerdir. Neden? Çünkü mesela 4 yazdın ya buraya. Köklerimizi bulalım önce. Hatta spoiler verdim, kusura bakmayın. Köklerimizi bulalım öncelikle. 0 eşitleyen durum. Ya burası 0 olacak ya burası 0 olacak. Neden? 0 işte bir sayıyla 0 çarptığında 0 oluyor zaten. Birincimiz ne olacak? Buraya 4 yazdığında 0 olur. Yani birinci kökümüz ya da ikinci kökümüz hiç fark etmez 4'tür. Burayı 0 yapan değeri bulduk. Buraya 0 yapan değer nedir? X, ikinci kökümüz eksi 2'dir. 4 ve eksi 2'de bu denklem 0 oluyor. 4 ve eksi 2'de bu denklem 0 oluyor. 4 ve eksi 2'yi yazdım. Kökler neden önemlidir onu bulacağız şimdi sizinle. Tepe noktamızı bulacağız. Parabolik bir ifade. Eksi b bölü 2a'dır. Tepe noktamız eksi b artı 2 bölü artı 2'den 1'dir. Bir de bunun tepe noktası. Şimdi bu 1'i alıp bu denklemin yerine koyacağız. Tepe noktamızın ordinatını bulacağız. 1 yazdığımızda eksi 3, 1 yazdığımızda 3. Eksi 3, eksi 9 tamam. Yanlış yaptım sandım, kusura bakmayın arkadaşlar. Sevgili meslektaşlarım, sevgili hocalarım, geleceğin hocaları, geleceğin doktorları hiç fark etmez. 9'u yazdık. Çiziyoruz. Kollar yukarı mı aşağı mı? Onu zaten bunu çizdikten sonra anlarsın. Böyle olacağı zaten besbelli. Bunu çizdik. Bunu alıp birleştirip çizdik. İşaret inceleyelim. Bize ne diyor? Sıfırdan büyük olduğu yerler. İşaret incelemek için kökler neden önemli? Bakalım neden önemliymiş. 4'ten sonra böyle, eksi 2'den sonra böyle ya. Kökleri çizik attım. Kökleri böyle çizdirdim. Artı sonsuzdan bir köke doğru gelelim. Artı sonsuzdan köke doğru geliyoruz. Artı sonsuzdan köke doğru gelirken ne görüyoruz? Kök bu tarafta ya.
4 bu tarafta ya. Bu tarafa doğru gelirken hep değerlerimiz ne? Hep pozitif değil mi? Hep pozitif değer almış. Bu değer hep pozitif. Hep pozitif. Hep pozitif. Burası pozitif. Artı sonsuzdan 4'e doğru gelirken. Kökler önemli demiştik. Şimdi köke geldik. Kökten sonra durduk. Çizgimizi attık. 4'ten diğer köke eksi 2'ye gelirken ki durumu inceleyelim. 4'ten eksi 2'ye gelirken ki durum ne? 3'te eksi, 2'de eksi, 1'de eksi. Eksiden bir kere eksiyse devam eder genelde. Bir kere artıysa da devam eder. Hani bir kere neyse devamında da olur. 3'teyken eksi, 2'deyken eksi, 1'deyken eksi, eksi 1'deyken eksi. Sürekli eksi. Bu kısımda da kökümüz sürekli eksidir yani. Değerimiz sürekli eksidir. Bu değer sürekli negatiftir. Buradan sonra da bu değer sürekli pozitiftir. Şimdi gelelim eksi 2'den sonraya. Eksi 2'den sonra yaz. Eksi 3 pozitif. Eksi 4 pozitif. Eksi 3 yazdığında buraya pozitif. Eksi 4 yazdığında buraya pozitif. Eksi 5 yazdığında burada değer pozitif. 5 yazdığında bu değer pozitif. Eksi 1 yazdığında bu değer negatif. Neden? Eksi 1 yaz negatif. Artı, eksi, artı. Bize ne soruyordu? Sıfırdan büyük olduğu yerler. Sıfırdan nereden büyükmüş? Rengi değiştireceğim. Renk iyice kötüleşmeye başladı. Sıfırdan büyük olduğu yerler. Neresi bu taraf? Ve bu taraf. Yani eksi sonsuzdan eksi 2'ye 8 gibi oldu. Eksi sonsuzdan eksi 2'ye birleşim 4'ten artı sonsuza. Al bunu. Oyunumuzu oynadık. Zevkimizi aldık. Şimdi gelelim en güzel kısma, en kolay kısma. Burası daha kolay. Bunu sınavda yapmayın. Kolay kısma geldik. Yazalım köklerimizi. Bakalım kağıdımız çekiyor mu? Yazalım köklerimizi. Aynı çekiyormuş. Yazalım köklerimizi. Ne yapacağız? Köke nasıl çizgi çektiysek burada, bunda bir x ekseni gibi düşün. Artı sonsuz diyelim. Eksi sonsuz diyelim. Köklerimizi yazalım. Kökler önemli. Nereden nereye gideceğini biliyoruz çünkü kökler sayesinde. Çizgimizi attık. Tıpkı buradaki gibi. İncelemeye alacağız şimdi. İnceliyoruz. İncelemeye nereden başlayacağız? Köklerimizin tek katlı veya çift katlı kök olduğunu bularak. Tek katlı kök dediğimiz şey nedir biliyor musunuz? Basitçe anlatayım, sonra ilerleyen kısımlarda daha net anlayacaksınız. İşaret değişiyorsa tek katlıdır. İşaret değişiyorsa tek katlıdır. İşaret değişmiyorsa, böyle kalıyorsa çift katlıdır. Bu denklemlerimizin ikisinde de işaret değişiyor değil mi? Kökten sonra işaretimiz değişiyor. Tek katlıdır. Tek. Çift katlıysa çift çizgiyi atacaktık. Tek katlı olduğunu bulduk. Peki kökler dahil mi? Değil, çünkü neden? Eşittir demiyor. Eşittir deseydi kökler de dahil olacak. Çünkü kökler sıfır yapıyor. Eşit olmadığı için kökler de dahil değil. Başlangıç işaretimiz ne olacak? Bakalım ona. Bir işaret belirleyeceğiz. Artı işte ne işte burası? Değişti değişe gidecek. Başlangıç işaretimizi nasıl belirleyeceğiz? X kare değil mi? İfademiz bu değil mi? Başlangıç işareti nedir? Artıdır. Artıyı yaz. Ya da şöyle bulalım. En büyük dereceli terimin en büyük dereceli bilinmeyen bir x üzeri 1 x üzeri 1 ya bu grafiklerde. Bununkine artı, bununkine artı, artı ile artı çarpı artı, artı ile başlayacağız. Tek katlı kök olduğunda ne oluyordu? İşaret değişiyordu, eksi. Tek katlı kök olduğunda ne oluyordu? İşaret değişiyordu. Eksiden artıya geçmişti. Artıdan eksiye geçmişti. Artı. Denklemin nerede artı olduğunu bulduk. Al bunu, bu bununla bu aynı zaten. Gördüğün gibi bu sadece biraz daha uzun uzadı. Peki biz bunu neden öğreniyoruz? Biz bunu neden öğreniyoruz biliyor musunuz? Paydaya bir şey yazdığında, işte buraya 50 tane bilinmeyen yazdığında bunu uğraşmana gerek yok. Direkt kökleri bulup böyle yaparsın. O yüzden biz bunu çok fazla kullanmayız. Ama bu işin oyun kısmıdır. Arkadaşlar bunları deneyin ki bunda hızlanasınız. Çünkü bazı sorularda mesela mutlak değer dendiğinde çift katlı kök. Neden çift katlı kök? Bunları anlattık ilerleyen zamanlarda. Çünkü bu yüzden çift katlı kök. Mutlak değerin grafiği budur. Sen grafik çizmeyi bilirsen zaten bunu bilirsin. Denedin çünkü. Dedin ama mutlak değer gördüğünde de çift katlı kök dersin. Bu kadar basittir olay. Bir de şöyle dedik. Bunları ayrı ayrı çizelim. 4 ve eksi 2. Bu böyle gider. Bu da böyle gider. Nerede kesişirler? Nerede kesişirler? Bir de kesişirler. Bir de mi kesişirler? Yani hiçbir yerde kesişeceklerini düşünmüyorum da hiçbir yerde aynı değeri almazlar gibi geliyor. Yanlış bir şey çizdim galiba. Şuraya çizelim. Öğrenci olunca işte böyle oluyor. 5 yazdığında pozitif geliyor. Bu böyle olacak. Burası eksi 4, burası 4. Burası 0 yazdığında 2 gelecek. Eksi 2 yazdı. Burası da böyle. Köklerimiz ne?
Masayı boyadık ya. Gördüğünüz gibi. Hemen inceleyelim. Ayrı ayrı yazdım, birleşik yazdım. Bakalım işlem aynı çıkacak mı? 4'ten sonra gelelim. Artı 4'ten buradan geliyoruz ya. 4'ten sonra birinci denklemimiz ne? Sürekli artı. Artı artı artı. İkincimiz ne? 4'ten sonra değil mi? Artı yine. Artı ile artı çarpı artı. Burayı inceliyoruz. Bir dakika. Şurayı inceliyoruz. Eksi 2 ikinci kökümüzdü. Buradan buraya gelene kadar. Birinci denklemimiz burasıydı ya. Birinci denklemimizin işareti ne? Artı artı artı. İkinci denklemimizin işareti ne? İkinci denklem burası eksi eksi değil mi? Sürekli eksi eksi. Artı ile eksi çarp eksi. Eksi 2'den buraya gelene kadar eksi olduğunu bulduk. Eksi 2'den devam et. Burası nedir eksi 2'den sonra bak. Birinci grafiğimiz bu ya. Birinci grafiğimiz eksi 3 değerinde ne oluyor? Eksi bir değer alıyor. Eksi 3'te eksi. Eksi 4'te hep sürekli eksi alıyor. Eksidir. Buradan sonra eksidir. Bu grafiğimiz buradan sonra nedir? Yine eksidir değil mi? Bak eksi değerler alıyor. Eksidir. Eksi ile eksi çarp çünkü çarpıyoruz. Eksi ile eksi çarp yine artı. Gördüğün gibi iki şekilde de buluruz. İster böyle birleştir, ister böyle birleştir. İstersen böyle yap. Üç şekilde de buldun. Sorumuzu böyle kapatalım. Zamanımız çok gitmesin. Umarım anlamışsındır. Diğer sorularımızla aynı gazla devam ediyoruz. Bay bay.